Sen beni çek arkadan, tamam mı?
Tamam.
Bak yine ses geliyor.
Bak, yukarıdan geliyor, dikkat et değil mi?
Çekiyorsun değil mi şu an?
Tabii ar arkanda duvar olduğu için kanka arkana gelemiyorum şu an.
Tamam, sen arkadan çek.
Tamam.
Ben kamera kendini otomatikman kapattığında şey yapalım. Gösterelim ki. Bismillah.
Kafama gelecek. O neydi o?
Gel. Kanka bu odadan gel. Gökhan sen beni çek, o taraftan çek.
Aniden oradan gelince.
Sen beni çek ki bu kayıttan. Kayıt durduğunda Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka arkadan geliyor, arkadan.
Kim geliyor oğlum?
Arkadan biri bu şurada şurada şurada. Şuradan geçti.
Şu dairede.
Aynen. Bak bak bak.
Bak bak ışığı biraz azaltacağım.
Bak bu sefer de bu tarafa geldi.
Kameranın şarjı biterse ortada kalırız.
Bak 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 bak.
Gel gel.
Şuradan bir ses geldi ya.
Tahtada mı?
Aynen.
Neyse gel.
Tövbe bismillah.
Oğlum her taraftan geliyor ses.
Yani sana da dönemiyorum ki.
Hangisine hangisine yetişeceğiz? Bura ne? Lavabo sanırım.
Bu tarafa gelip o tarafa geliyor ses. Bak dikkat ettin mi?
Aynen. Buraya gelince oraya, oraya gittiğimizde buradan geliyor.
Aynen. Tam tersi oluyor bak. Bak.
Gel oraya git. Bismillahirrahmanirrahim, gördün mü?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapıyı gördün mü?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı düştü.
Oğlum kapı nasıl havadan geldi? Burada kapı var mıydı?
Şu kapı yoktu burada.
Sus sus sus.
Ben duydum.
Sen beni çek. Ben ona. Gel.
Kanka arka taraftan çok ses geliyor. Şuradan var ya. Bak bak bak.
Nereden geldi o?
Dışarıdan geldi.
Gel.
Bak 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 bak.
Oğlum nereden geldi?
Sağ taraftan geldi. Tövbe tövbe, bu sefer de o taraftan geldi.
Oğlum sağ mı sol mu?
Bismillahirrahmanirrahim, arkamdaydı lan. Ne oluyor lan?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Nereye bakacağımı şaşırdım. Bak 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 bak.
Bismillah.
Ne?
Ulan geçen o kadar yere tek gittim.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya kamerayı unuttum ben. Yani aklım gitti.
Kanka senden bir şey var mı?
Ben çok dua okudum ondan mı acaba? Duayla alakası oluyor.
Oğlum dua okudum. Dua zırhtır lan. Bak oradan geliyor ses.
Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne yapacağız?
Dur.
Bu sefer buradan geldi bak.
Gel bu tarafa gidelim gel. Bu tarafı gösterdik ya gel oraya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ses buradan geldi.
Buradan geldi.
Ya buradan ya öbür odalardan. Aşağı göstereyim mi? Sen oraya bak, beni çek orada, tamam mı?
He tamam.
Çek ki bu kayıt durduğunda gösterelim.
Bu kayıt durdu mu kendi belli ettiriyor değil mi kanka?
Nerede?
Yani durduğu zaman belli oluyor değil mi durdu?
Bu.
Bu benimki.
O durmayacak, bu duracak.
He tamam ayıktım.
O çeker.
Tamam.
Telefonu, kameranın on iki dakikadan sonra kendini kapatıyor.
Tamam.
Onu göstereyim.
Yok boşa çekim yapmayalım dedim o yüzden.
Yo yo.
Ya bu sefer de arkadan geliyor. Tövbe bismillah. Bak hele ya.
Oğlum bu üst katta bir şey var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Buradan bir şey geldi. Bak bak bak.
Bismillah. Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarıdan bir şey düştü.
Nerede?
Yukarı kata.
Yukarı kat yok ki.
Ciddi mi?
Vallahi yok.
Vallahi bak.
Oğlum bu en üst kat işte, son kat burası.
Şu an en sonda mı?
Evet.
Vallahi yukarıdan bir ses geldi. Ha, bir şey düştü sanki.
Oğlum yukarısı yok ki yukarıdan ses gelsin. Yukarı kat yok ya.
Bir şey düştü. Bir şey düştü oradan.
Yok, yukarı kat yok.
Tövbe tövbe.
Ne oldu?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada, burada bak burada.
Gökhan gel şurada bir yerde durak ya. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel burada dur. Dur. Şöyle durayım ben. Sen oradan beni çek, ben de böyle çekeyim, tamam mı? Ha, böyle dur. Hala sesler geliyor.
Aynen. Yürüme sesleri de var.
Sessiz ol. Ben bir tane sigara içeceğim.
Kanka hakkını helal et. Şimdiden.
Bu neydi lan? Gökhan yemin ederim sana bir şey geçti oradan.
Ben de farkındayım, o yüzden hakkını helal et diyorum sana. Bir şey olursa.
Dur oğlum ya, öldüm. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey var mı? Bir şey görebildin mi?
Aha, her taraftan ses geliyor, ben hangi birine yetişeyim? Gel aşağı inek mi bodrum kata?
Bence de Bodrum'a inelim. Oraya bakmadık ya. Bir oraya bakalım ya.
Burayı gösterdik zaten. Biraz daha durursak bir yerimize bir şey olacak çünkü. Yemin ederim taşlar havada uçuşuyor. Gel.
Bak bak bak.
Bismillah.
Bak şurayı görüyor musun?
Çatı.
Bak ben sana dedim. Oradan ses geliyor dedim ya.
E oraya nasıl çıkacağız ki? Çok yüksek.
Ben orayı anlamadım. Oraya nasıl çıkıyorlar ki?
Neyse gel. Hala ses geliyor.
Bak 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 bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse gel ya.
Bismillah. Tövbe tövbe.
Oğlum bir şey geliyor. Lan bir şey geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
O neydi Samet?
Ya ne bileyim lan? Hiçbir şey yok. Bismillah.
Lan bu kafama beton düşecek. Lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bina yıkılıyor lan. Tövbe tövbe.
Gel gel gel.
Kanka valla bina üstümüze çökecek sanki.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Lan. Ne yapayım, tutamam.
Hah, gel göster. Bak. Kayıt otomatik durdu. Ver. Arkadaşlar, video kaydı otomatik olarak durduruldu. Hep bu sıkıntıyı yaptığı için siz sanıyorsunuz ki ben kapatıyorum. Ama göstermiş oldum. Bakın on iki, dört, beş, altı, yedi geçiyor. Kapattı. Şimdi videoyu tekrar başlatacağım.
Heh. Şu an videoyu tekrar başlattım. Bakın ya, yanıp sönüyor. Tamam.